Çiğdem Günal, Tivibu Spor. Hafta sonu Der Klassiker'de Borussia Dortmund'a karşı görkemli bir galibiyet aldınız. Başta hat-trick yapan Harry Kane olmak üzere çok formda oyuncularınız var. Ee, Galatasaray'a karşı nasıl hazırlandınız ve ilk maçın aksine e, Okan Buruk'un savunma önlemleri konusunda e, bazı sürprizler yapacağını düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Ähm,
İlk problem, ilk maçta çok problemlerimiz vardı. Galatasaray çok çok iyiydi. Sadece sadece evde oynadıklarından değil. Çok yoğun ve cesaretli oynadılar. Yani neredeyse bütün yetmiş dakika boyunca yani birebir oyun oynadılar. Çok koştular. Çok baskıyla oynadılar. Ba- baskıya karşılık vermemiz gerekiyordu. Çok çok şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. Mağlubiyet onların oyun tarzını değiştirecek mi bilmiyorum. Sanmıyorum. Çok çok eşit bir maçtı. Oradan sonra devamda kazandılar aslında maçlarını. Yarın yine çok güçlü bir e, takım göreceğiz. Çok yoğun bir takım göreceğiz. Arkadaşlar da gördüm. Atalanta Bergamo'yu ile kıyaslıyorum. Şampiyonlar Ligi'nde birkaç yıl evvel çok zordu. Aynı ona benzetiyorum. Çok zor bir maçtı o zaman da, çok farklı bir takım. Yarın daha dikkatli oynamamız lazım. Daha aktif olmamız lazım. Toplu oynamayı daha güçlü hale getirmemiz lazım ve iyi şeyleri Borussia Dortmund maçından hız konusunda hepsini aynı öyle uygulamamız gerekiyor. Çok zor bir maç olacak. İki hafta evvelki maçtan çok ders almamız gerekiyor.